Harun da elindeymiş. Seni sordu.
Beni mi sordu?
Ya seni derken ortağın kim dedi?
Kim dedin?
Ananın... Tövbe tövbe. İhtiyar diye biri dedim. Ortada küçük bir yanlış anlaşılma var. Benim ortakla hiçbir alakası yok. Herifin kendi halt etmesi.
Kadir söylesene lan söyle.
Dur bakayım bir dakika, şuraya bir yere not aldım ama. Dur bir bakayım, hemen söylüyorum sana. Neredeydi o? Allah Allah. Neredeydi ya? Lan şimdi buraya... Bak bulamıyorum, görüyor musun Eşref?
Ulan bak oyun oynama benimle.
Eşref'im seninle ne oynaması ya? Vallahi şuraya yazmıştım bir yere ama. Nerede acaba? Ha? Dur bakayım. Yok. Bu da değilmiş. <laughs> Öyle mi diyorsun kız?
Evet, öyle söylüyorum.
Vallahi ölmek için çok yanlış zaman olur ha. Tam kıvama geldin. Şimdi ne güzel içeri geçip...
Ne diyorsun sen ya?
Aga, kız doğru söylüyor. Cilveleşmenin zamanı mı icap eder mi Allah'ını seversen ya?
Lan doğru diyorsunuz, bir anda aklım gitti. Tamam seni görmesin şimdi, sana bir şey olur aklım sende kalır. Gir içeri. Çido, Eşref'i senin için öldüreceğim ha.
Sen kendini öldürtme de devamını hallederiz.
Kim bu herif ya? Nereden geliyor bunun gücü amına koyayım?
Ne bileyim amına koyayım nereden geliyorsa.
Ben artık kalkayım. Şşş.
Bana bak lan. Var mı bir ağrı kesici falan? Çatlıyor başım.
Ha. Yok.
Ver lan.
Parasını soruyor, satışları soruyor.
Onunla bir tarafına koyayım.
Adam ikimizi de öldürecek diyorum.
Yarrağımı öldürür. Lan biz onun gibi kaç tane ihtiyar harcadık ha. <laughs> Şşş. Sen takma kafanı, boş ver. Bana bak. Aç mısın? Bir dürüm yiyelim mi?
Dürüm mü?
Tavuk pilav da olur.
Kadir sen nasıl bir rahatsız manyak çıktın ya?
Kalbimi kırıyorsun ama ha. Deveden büyük fil var Eşref'im.
Her şeyden büyük Allah var Kadir. Biz ona güveniriz.
Bir taş olur suya düşer mi?
Kaçanın anası ağlamaz demişler. Eşref kusura bakma aslanım, benden bu kadar. Benim de aklım sende kaldı Eşref'im. Ne yaptı acaba diyorum.
Yaptın yine kalleşliğini Kadir.
Ulan o kadar hayatını kurtardık. İnsan bir teşekkür eder.
Çiçek yollayacağım sana. Ama mezarına.
Güzel bir yandayız. Sonunda kendi malımızı üreteceğiz. Yanıyor lan! Eşref.
Nerede?
Lan.
Yanık Kadir.
Ulan Eşref neredesin lan, çık karşıma.
Vallahi ben şu an evimde çayımı içiyorum.
Senin nefesini keseceğim lan.
Yangını düşün sen, yangını. Dikkat et, bir taraflarına sıçramasın.
Olmuyor böyle adamların önünde.
Sıkmışım adamları Kenan.
Tamam hadi sen oyna.
Vursun ritim içime, basın volümünü aç da işlesin.